Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber SentorCraft onuncu bölümle beraberiz. onuncu bölüme özel ee, kaç dakika atayım? yirmi beş dakikalık veya yirmi dakikalık video atmayı düşünüyorum. Neyse, fazla uzatmadan videoya geçelim. Arkadaşlar, arkadan ses geliyorsa ve ekran kalitesi kötüyse kusura bakmayın. Ekran kalitesi neden kötü? Mobilim. O yüzden. Evet arkadaşlar, o yüzden. Şimdi hemen bir şey yazacağım ilk önce. İlk önce setimi çıkarayım hemen. Slash set yazıyoruz. Bilmeyen arkadaşlar da bilsin artık. Bir kere tıkladık bu zaten. Direkt setimiz gelecektir şöyle. Ya bir sakin olun. Şans gitti lan. Arkadaşlar şans gitti. Lan şans yok ol. Arkadaşlar şimdi bu videoda sadece maden kasacağım. Yani başka anlatacak bir anım kalmadı. O yüzden yani bu videodan çok bir şey beklemeyin. yüz level olmaya çalışacağım bu videoda. Mikrofonumu şu an kapatacağım arkadaşlar. Ya bir maksimum iki üç dakikalık. Neyse hadi bekleyin. Ben maden kazacağım yani. Buradayım ama sadece mikrofon kapatıyorum.
Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Dediğim gibi oyundaydım zaten, gördünüz. Ama sadece sesim kapalıydı. Bir de arkadaşlar on K ne yapmıştım? Ha, ejder patlaması yaptım ve hayırlı olsun alırım yorumlarda. Arkadaşlar onu tekrardan bu arada duyurusunu geçeceğim size. Ben şimdi canlı yayın çekmeyeceğim ama bir tane rastgele videoma veya başka videoma yirmi beş yorum geldiğinde bir buçuk saatlik de bir video atacağım. Ve arkadaşlar rastgele bir yorum atmayın. Sizin dediklerinizi yapacağım yani. O rastgele videoda sizin dediğiniz her şeyi yapacağım. Ya ama böyle komik şeyler. Öyle diyeyim yani. Login'ini ver falan değil öyle şeyler. Ya sadece böyle nasıl diyeyim? Mesela setini çıkar, çılgın çılgın dolaş örneğin. Veya deliler gibi on beş kere zıpla. Yani böyle komik komik şeyler. Eğlenelim diye yani. Eğlenelim diye setimizi falan verme böyle bir şeyler yok. Ya bun, bunları benden beklemeyin. Of, ejder patlaması çok güzel çalışıyor lan. Bir daha çalış. Of, bir daha çalıştı. Bir de oha lan ne oluyor? Çalıştı.
Gel artık. Ben de çalıştı. Evet arkadaşlar, birazcık susmuştum. <laughs> Videoda olduğumu unuttum. Ben arkadaşa söyleyeyim. Geçemiyormuşum iki saattir ya. Evet arkadaşlar, doksan iki seviyeye ulaştık bu arada, söyleyeyim. Gel hemen ejder patlaması, gel gel gel. Abi seni ben on K yaptım, gelmek zorundasın. Lan sıfır nokta dört yaptım seni, gelsene. Ejder patlaması o. Geldi, güzel güzel. Arkadaşlar sanırım havadayken daha çok oluyor, bilmiyorum ama. Bundan sonra arkadaşlar para biriktirmeye başlayacağım ve düzenli olarak video atmaya başlayacağım. Zaten düzenli atıyordum da belli bir saat belki koyarım, belki koymam. O da bana kalmış. Şöyle hemen. En alttakiler yok olsa keşke artık. Yok ol artık ya, on K şey var sende. Ejder patlaması ha. İki saattir yok olmuyor be. Jeton parçacıklarımız kaç olmuş? Bir set. otuz dört. Güzel güzel. Arkadaşlar şimdi hemen değiştiriyoruz madeni. Şimdi başka bir madene geldik. İlk ejder patlaması. otuz saniyeye başlıyor.
Evet arkadaşlar, neyse devam edelim biz. bir milyon jeton güzel. Evet, kazmaya devam edelim. Orada bu kadar az sandık kaldı lan. Neyse biz kazıyoruz şu anda sadece. Lan düştüm. Ejder patlaması. Ejder patlaması gel artık. yüz sekiz bin blok kazmışız. Bismillah. Ya arkadaşlar oyundan attı. Ben de susmuşum ya. Kusura bakmayın. Arkadaşlar bu video çok konuşamadım. Yani özür dilerim bunun için. Neyse zaten video on iki buçuk dakika olmuş. Bu videoda maden kazacağımı söylemiştim. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize cici bakın.